Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşım var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ıssız bir parkta geçiriyoruz.
<laughs> Evet, benimki de.
Arkadaşımla.
<laughs> AirPod'lar.
Kendisi biraz
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
mal. <laughs>
Kanka, kanka gel buraya. Evet arkadaşlar, kamera arkası gelmesini istiyorsanız on beş like. Abone değil zaten, abone var. No no. on beş lira gelirse kamera arkası çekeceğim. Arkadaşlar bir dakika sizi bir yere götürüyorum. Issız. Arkadaşlar burası gerçekten kapkaranlık. Etraf zaten hiç düşünemiyorum etrafı. Burada bir pirzolamız var. Pirzola, pirzola. Kesinlikle pirzola. Terk edilmiş bir ev gezmemizi istiyorsanız sadece yirmi like istiyorum. Şuna bakın. Kanka gel buraya be.
Abi geliyor.
Arkadaşlar. Kanka gelebilir ya.
Sizi de geliyor.
Kanka şu tarafa. Tut bir ışığı.
Tuttum bak.
Şuna bak. Aa, kanka biraz daha tut. Benim kameram görmüyor kanka. Görüyorsunuz mu? İnşallah görüyorsunuzdur. Boş boş oturan bir sandalye var. Sallanan böyle eski füme sandalyeler. Ama olsun olsun. Devam ediyoruz. Bu arada evden kaçtık gibi bir şey oldu. Annemize söyledik, dedik ben dışarı çıkıyorum dedik. Ve kapattık.
Işıklı bir alan bulduk. Allah'a şükür.
Allah şükür. Bir aşkla alan bu.
Al otur gel.
Yok ya. Lan. Ya, öf, buradan geliyor.
Arkadaşlar arabaya bakın.
Aa, tost tost. Arkadaşlar tost tost var. Tost tost. Siz göremiyorsunuz. Görün. Görün tost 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 tost. Tostu inşallah görmüşsünüz. Ben onun adına tost tost diyorum. Arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Kanka gel, iyi bir yer buldum. Ay ya! Evet arkadaşlar. <laughs> Yandanmış gelen sesler de. Ya elime kıymak batacak.
Hello. Mak makyaj yapıyoruz.
Makyaj <laughs> yapıyoruz. Hani böyle bir alı var.
Kanka ben makyaj malzemelerimi unuttum.
İzle. Kanka unuttun mu? Arkadaşlar <sighs> ben de unuttum kankacığım. Ben senden kullanırım diye gelmiştim buraya. O yüzden konu bitti.
Ben de sana kullanırım diye.
Arkadaşlar şaka şaka. Makyaj yapma konusu değil. Ben şimdi şuradan çıkıyorum ıssız yerden. <laughs> Issız, her yer ıssız. Ama en ıssızı burası. Arkadaşlar bir yer buldum. Oraya gideceğim. İnşallah böcek möcek yok.
Ananı. Arkadaşlar. Çok şey. Siz şimdi göremiyorsunuz ama şuna bakın. Ananı.
Çekil. Arkadaşlar bir yer buldum.
Arkadaşlar. Lan burada kamera gözükmüyor. Fener tut. Fener tut, fener. Arkadaşlar. Fener tut. İçine fener tut. Arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şu anda biri bizi takip ediyor. Arkadaşlar. Çingeneler bizi takip ediyor. Deniz. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Bizim arkamızdan koşuyorlar çünkü. Ben gidiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Nereden gideceğim şaşırdım. Evet arkadaşlar. Ben gidiyorum. Hepinize görüşürüz. Bu bugünün sonunda böyle bitti. Ee, abone olun, like atın. Daha sonrası istiyorsanız evde evde terk edilmiş evde kalmamızı istiyorsanız like atın. Görüşürüz.